Evet sevgili seyirciler, hepinize En Hamarat Benim'den Fadik Hanım masasından merhabalar, selamlar, sevgiler. Evet hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Fadik'cim söz sende, masa senin, buyur.
Hepiniz
Bana niye hoş geldiniz demediniz Kadir Bey?
Ne dedim ki?
Hanımlar dediniz ya.
Aa çok özür dilerim. Uzun süre sonra bir erkek yarışmacı geldi ya, tam bugün adapte olamadım size. Özür dilerim, kusura bakmayın efendim. Hoş geldiniz Semih Beyciğim.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Mutfakta bayağı görüştük ya o yüzden. <laughs>
Öyle oldu da ne bileyim işte.
Buyurun.
hepiniz hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Bomba gibiyiz. Asıl siz nasılsınız?
Biz iyiyiz.
Ben evet yoruldum.
Pek ezilmiş gibi duruyorsunuz.
<laughs>
Yoruldum haliyle. Herkes gününü geçirdi biliyordur.
Doğrudur, doğrudur. Çok
Ne kadar
Evet.
zor, çok zor.
yorucu olduğunu biliyordur.
Yorgunluktan da
Ben
Yok, ben daha geçirmedim günümü.
çok fazla hatalar yapılmış sanırım sofrada.
sofrada,
Hı hı.
Şu an gözle görülen
Masada.
masada.
hatalar var mı? O zaman hemen geçelim masa yorumuna.
Tabii ki de var. Memnuniyetle.
Çağla buyur, nedir hatalar söyle bakalım.
Ben açıkçası yetiştiremediğini düşünüyorum.
Masadan mı anladın bunu?
Evet, çünkü tek servis açılmış. Ya ana yemeğini yetiştiremedi ya ara sıcağını yetiştiremedi. Tabaklar buradaysa çatal bıçakların da burada olması gerekiyor diye düşünüyorum. Artı sanırım Zuhal Hanım tatlı niyetine boncuk yiyecek. Boncuk olmamasını, bunun sofraya, yemek sofrasında olmaması gerektiğini konuşmuştuk. Hatta ilk gün siz boncuk dediğinizde hatırlıyorum Semih Bey, boncuk mu, sofrada boncuk mu olur demişti.
Ya
O boncuk yorumu benden gelmişti.
İşte o boncuk şu anda Zuhal Hanım'ın kaşığında.
Kaşığının üstünde.
Umarım yemek sonun onu değiştirmeniz gerekecek ama elinize almanız yeterli değil.
tamam, çok özür dilerim. Hı hı.
Zeynep Hanım da sanırım bugün bitkisel beslenecek. Onun da tabağında çiçekler var. Keza Semih Bey'in takımında da çiçekler mevcut. Semih Bey dürtmeyin. Kendi yorumunuzu kendiniz yapın. Kendiniz övün. <laughs> Benim peçetem Anya'ya, orası Konya'ya bakıyor.
Son dakikalarda hepimiz biliyoruz ki bir telaşla böyle kurmaya çalışıyoruz.
Böyle. Anladım, anladım. O yüzden yetiştiremediğinizi düşünüyorum açıkçası. Neden yetiştiremediniz? Çünkü yiyebileceğim takımım mevcut değil. Ve çok da hijyenik bir masa değil dediğim gibi. Tabaklarda çiçekler, kaşıklarda inciler.
Tabaklarda çiçekler derken
Tabaklarda
Evet, var mı
Şuraya taşıyor, şuraya
çiçekler,
tabaklarınızda? Ha, o tarafa
taşıyor.
tabaklarda çiçekler,
geçmiş
Evet, o tarafa
çatal
yaprakları.
geçmiş.
kaşıklarda çiçekler. Ben sizin yerinizde olsam o serviste de kullanmam, bu serviste kullanmam, o serviste kullanmam. Değiştirmenizi tavsiye ederim.
Servisi, pardon Çağla Hanım, servisi çok hızlı bir şekilde hani baştan sağma açmış gibi olmuş.
Ben şimdi düzelteyim de.
Yanlış anlamayın lütfen ama hani
Peki siz de şu an tabağınızı hijyenik bulmuyor musunuz?
ben tabağımdaki hani benlik bir durum değil. Ben hijyenik buluyorum ama
Hayır, Çağla Hanım dedi ya ben olsam o servisleri değiştiririm, kesinlikle kullanmam diye. Şu an tabağınız hijyenik mi değil mi?
değiştirmek isterseniz değiştirebilirim tabii ki.
Zeynep Hanım'ın tabağını değiştirebilir. Çünkü çiçeklerin evet yaprakları oraya değmiş.
Tabanda da inciler var orada zaten. Kaldırırsan görürsün.
Size suikast var.
Beni yuvarlayacaktı yarışmacı bugün, kendi
Zeynep Hanım.
Ama çatalım,
Zeynep Hanım.
yuvar yuvar.
Sizi yuvarlayıp gönderecek ya.
bıçağım, kaşıklarım düzensiz konmuş.
Peki şimdi Çağla'ya bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Çağla'cığım şöyle bir yorumda bulunmuşsun.
Yuvarlayamaz.
Ay ne dedim acaba?
Fadik Hanım'ın ilk günkü iddiası gitgide düşüyor.
Evet, Fadik Hanım ilk gün
Neye dayanarak söyledin bunu?
Modu düştü.
felaket içli köfte, berbat bir şey falan diye böyle sert kelimelerle, bir sert üslupla her şeyi sonuna kadar eleştirdi.
Oo.
İkinci gün Semih Bey'den ümitsizdi. Semih Bey de güzel bir sofra çıkarttı. Üçüncü gün ben çıkarttım derken sesi kaçtı.
Ya hiç öyle bir şey yok Çağla Hanım.
Sabahki ben gene söyledim, ev sahipliğinin arkasına sığınmaya çalışıyorsunuz bence. Sadece gözünüz korktu ki menünüzü değiştiremeyecektiniz. O menüyle zaten. Çay demlediniz mi bu arada? Sabah ben size sormuştum. Ara sıcakla çay çok iyi gider diye. Çay demlediyseniz çok memnun olabilirim. Artı bir oradan puan veririm.
Çağla Hanım konuştu. Bir konuştu ki Fadik Hanım'ın ev sahibinin küçük dili yuttu ve hiçbir şekilde konuşamadı.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Semih yine her zamanki gibi boş boş konuşuyor. Canım ne alakası var?
Yemekleri gördükçe korkmaya mı başladın?
Hayır, sadece Semih Bey'i takdir ettiğim şu konuda. Mesela biz ondan böyle bir performans beklemiyorduk. Beklediğimizden daha fazlası bir performans bize gösterdi.
Tamam. Yani Semih'in performansından sonra korktun mu? Yani acaba ben nasıl yapacağım, bunlar iyi yapıyorlar dedin mi?
Nasıl yapacağım diye değil. Ben kendime tamamen güveniyordum. Yani güveniyorum.
Fazla hırslıydı. Hırsı perperişan.
Güveniyordum vardı bak önce, güveniyordum.
Güveniyorum, hala güveniyorum. Elimden geleni yaptığımı da düşünüyorum. Lütfen vicdanınızı, elinizi vicdanınıza koyarak yorumlayın.
Benim günümde bir vicdan konuştu, bir vicdan konuştu. <laughs> Yaptığım çorbamı hiçbiriniz yapamadınız çorbalarınızı.
Ben de bugün, yani ben bir
Düşünün. Evet, benim yuvarlama çorbama
Yaptığımızı da sana anlatamadık ama.
saniye ben,
ve içli köfteme, o kadar zor menüme yuvar yuvar dediniz.
bak hayır Zeynep Hanım, ben sizin sadece yuvalaması olmamış dedim ama geri kalan kıvam, her şeyi çok güzel olmuş dedim.
Umarım bugün yuvarlanmazsınız. Mantını göreceğiz bakalım.
Mesela Çağla Hanım'la Semih Bey çok basit bir şekilde sebzeleri koyup haşlayıp blenderda geçirip önümüze koydular.
Evet,
Wow.
Ama biz
umarım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
ikimiz değil mi? Bir uğraş verdik.
Semih'inkinin de zor olduğunu...
Biz uğraş verdik.
Şimdi bugün o tarafa mı oynuyoruz?
Uğraş vermenin hamur mıncıklamak olduğu bir sofradayız yine.
Bugün Zeynep Hanım'a mı?
Çağla dün kendi yarıştığında hiçbir şey yetiştiremeyip patlayınca bugüne yüklendi.
Dün patladığımı zannetmiyorum. Zeynep Hanım bu konuda yanlış düşünüyor. Zeynep Hanım önce sütün nasıl koktuğunu anlasın, ondan sonra beni patlatsın. Tabağınızı bir kaldırır mısınız? Şu hayır hayır, şunu bir kaldırın lütfen. Şunu da kaldıralım. Afiyet olsun Zeynep Hanım.
Maşallah.
Teşekkür ederim canım. Ver tabağımı.
Böyle aceleyle serpiştirilmez bu.
Ama Zeynep Hanım bundan rahatsız olmamış.
Afiyet olsun işte.
Görmüyor ki.
Yani şu an ona bir tepki göstermedi.
Zeynep Hanım onu görmedi çünkü.
Ay şimdi de gördü ama bir tepki verdiği bir hali yok.
Evet, benim tarafımda değil. Ben şimdi
Yediğinin tadını
Çok özür
abartıyor.
alamıyor.
dilerim. Hayır.
Baktığını görmüyor.
Çağla Hanım biraz abartıyor.
Suikast var burada. Size dedi ya yuvalama çorbanızla birlikte sizi yuvarlayıp göndereceğim. Öncelikle oradan bir simge koymuş size, yuvarlanıp gidiyorsunuz diye. Siz de hala kadın aslında doğru bir şey söylüyor.
Abartıyor ama.
Hayır, neyi abarttı ki?
Tamam.
Gayet naif bir şekilde yorumunu yaptı.
Çiçek içine girmiş yemeğin. Ben de kopmuş da her yeri dolmuş falan sandım. Tamam değmiş. Tamam değiştirecek ya da
Peki Çağla'nın bugünkü tavrı niye
Tamam değmiş.
yıkayacak.
böyle Zeynep?
Ay size afiyet olsun canım.
Tamam diyorum hani belki yıkayacak, değiştirecek.
Yani biz sizin dün masanızda emin olun bu kadar abartmadık.
Çünkü ben gelen çiçeğimin bu çiçeklerini çıkarttım özellikle.
Abartmadık yani.
Tabağınıza hiçbir şekilde değmesin diye. Bana da bu şekilde yeşillikli geldi. Ben bu yeşilliklerini çıkarttım tabağınıza çatalınıza değmesin diye. Bir de ona ekstra özen gösterdim.
Peki.
Zuhal Hanımcığım.
Evet, masa çok telaşlı bir şekilde hazırlanmış. Yani ben de aynı görüşteyim. Ben bu servislerimin de değişmesini rica edeceğim kendisinden.
Tamam.
<laughs> Çünkü hijyenik olmadı ve
Neden? Boncuk değdi. Boncuk değdiği için mi çiçek?
boncuk ve eli değdi hanımefendinin.
Ha okey. Tamam okey.
Bu servis sunumları, burada çatalım var, burada kaşığım, bıçağım, burada bir tane çatalım var. Burada hiçbir şeyim yok. Yani çok acele olmuş bu iş.
O sizin düşünceniz ya, ben elimden geleni yaptım.
Peki Sabah hanımefendi dedi ki herkes dedi bir çeşit, iki çeşit yaptı ara sıcak. Ben üç çeşit yaptım dedi.
Evet zor ya. Aynen.
Mutfakta dedi ki ben herkesten daha fazla yemek seçtim. Benim menüm diğerlerine göre daha ağırdı. Yani menünün ağırlığından dolayı bugün böyle masada bir iki eksiklik olabilir mi? Buna göz yumar mısınız?
Ben menüsünü çok ağır bulmadım hanımefendinin. Kolay yerleri var. Yani uğraştırıcı bir menü değildi.
Her telden çalıyor.
Salçayla soğanı kavuruyor.
Evet.
Ana yemeği önümüze getiriyor. O yüzden 3 tane ara sıcak yapması gayet normal.
Bu arada hanımefendi Semih Bey ve sizin ana yemeğiniz için de direkt et cızbız dedi. Yani 20 dakikada et cızbız yapıp getirdi dedi.
Cızbız.
Yani cızbız hani
Vallahi cızbız değil.
Tamam, kuru domatesi sıcak suya koyayım.
Bak mühürlendi.
Ondan kuru domatesi özür dilerim.
Mühürlerken başından
ama bir
Kuru patlıcanı
bekledi.
vakit alacak bir şey miydi?
koyayım.
Lütfen onu söyleyin. Vakit
Semih Bey bir saniye.
Çok haklısınız.
alacak bir şey miydi?
Soğan kavurup salçayla buluşturmadım diye
Ya
Ama bir
ana yemeğimde
bir şey diyeceğim.
aşama anlatabiliyor muyum?
çok gerçekten aşama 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 açtınız gittiniz ana yemekte.
Aşama en azından.
Aşama
Peki
Tutamadım ben sizi.
olarak
bu cızbız için ne diyorsunuz?
O et bir kere cızbız şeklinde pişmiyor. Önce gidip bonfile pişirmeyi öğrensin hanımefendi. Ondan sonra cızbız yorumunu yapsın.
Her şeyi de siz biliyorsunuz.
O et
Her şeyin en iyisini de siz biliyorsunuz.
bilerek, evet her şeyin en iyisini ben biliyorum.
Tabii ki canım.
Teşekkür ederim. Bilmediğime de bilmedim diyorum. En azından bonfile yemeğini, o şekilde yapılan bonfile yemeğini cızbız köfte muamelesi yapmıyorum.
Lafın gelişi olarak öyle söyledim. Yani bir et yapıp hani
Doğru getirelim lafı. Doğru getirelim. Burada yanlış bir şey konuşmayalım.
böyle alelade hani önünüze sunmadım demek istedim.
Tamam. Alelade ben de sunmadım.
Yani siz zaten 20 dakika bizi masada beklettiniz Çağla Hanım.
Sosunu hazırladım. Bekleyin, ben de sizi aşağıda bekledim bitirmenizi. En azından sizi aşağıda bekletmedim, sıcak evde beklettim.
O ayrı bir şey. Hani davet sofrası ya bekletilmez ya.
Evet.
Siz de bizi beklettiniz ama.
Kıyamam. Aşağıda soğukta beklemeyin diye 20 dakikayı yukarıya bıraktım ben.
Peki Semih Bey siz nasıl buldunuz masayı?
Ben genel olarak beklentim bu şekildeydi Kadir Bey. Boncuk demişti zaten ilk gün incik boncuk olsun diye. Olmazsa zaten eleştirirdim ama rüküş bir masa olmuş. Boncuk olmamalıydı. Artık daha böyle klas, daha elegan masalar görüyoruz ya benimki gibi.
Benimki de gibi.
Aa,
Beni de övün.
Tamam.
tabii tabii.
Birazdan. <laughs>
Katılıyor musunuz bu yoruma?
Semih Bey sizi hep övüyor zaten.
Bugün az övdü.
<laughs>
Peki
Alamadım onu.
Över birazdan.
bu boncuk yorumuna katılıyor musunuz? Boncuk masayı rüküşleştirir mi?
Yani ben katılıyorum.
Boncuğa masada gerek yok.
Olmaması lazımdı.
Evet, Semih Bey'e bu konuda katılıyorum.
Hiç gerek yoktu yani.
Siz de rüküş buluyorsunuz yani boncuklu masayı.
Evet, ben hani dedim ya, ben
Hayır, incilerle uyumlu olsun
Çok
beklediğim gibi değil.
diye.
problem değil ama.
Bu yeterli.
Çiçeğim de beyaz, beyaz diye hani böyle.
Bu yeterli.
Evet, bu yeterliydi.
Çok problem değil ama hani ben üstümünü kapattığında olumsuz yorum yapan oldu mu hatırlamıyorum şu an. Bakın toz gelmiş.
Çok haklı.
Üzerini keşke kapatsaydınız. Öyle yani.
Toza gelene kadar boncuğumuz, ormanımız var burada.
Çiçeği de güzel olması gerektiği gibi yani.
Peki değişmesi gereken servisleri al Fadik'cim istersen.
Hı hı. Başka değiştirmek isteyen varsa.
İkramlık getirirken onları da getirirsin aynı zamanda. Şimdi çorba olarak yüksük çorbası gelecek.
Evet.
Lezzetine tabii ki de bakacağız ama şimdi Çağla Hanım direkt dedi ki ben yemeğin yetişmediğini düşünüyorum. Özellikle ara sıcak ya da ana yemek dedi. Sizin de böyle bir düşünceniz var mı?
Servisim yok.
Yani illa yemek yetişmediği için mi bu masa bu şekilde kuruldu? Yoksa süreyi tam olarak değerlendiremediği için mi? Ya da masaya daha az zaman ayırdığı için mi? Çağla Hanım'ın yorumu doğru mu yani en başta yemek hemen yetişmedi demesi?
Masaya az zaman ayırmış. Bence ucucuna yetiştirdi.
Ama yemeğin yetiştiğini düşünüyorsunuz yani.
Düşünüyorum ama geldiğinde yemeğin tatlarına da bakacağım.
Çünkü Zuhal Hanım dedi ki kolay bir menü zaten dedi.
Kıvamında hepsi olmuş mu olmamış mı?
Kolay bir menü ise...
Şu peçeteye, şu şeyi takana kadar çift servis açabilirdi. İlk günden beri Semih Bey de ben de boğazımızı patlatıyoruz.
Hızlı hızlı Fatih'ciğim al hızlı hızlı al.
Çift servis, çift servis diye. Özellikle ben servis konusunda takıntılıyım. Daha doğrusu doğru olmasını önemsiyorum. Eğer koymadıysa diyorum bunca lafın üzerine ya ara sıcağını yetiştiremedi ya ana yemeğini yetiştiremedi ki ben burada kullanamayacağım.
Katılıyorum.
Peki Zeynep sen ne düşünüyorsun?
Katılıyorum ama bence yetiştiremedi.
Yetişmediğini mi düşünüyorsun?
Ben zaten bunu ilk yani günde de söyledim, yetiştirememiştir.
Çağla Hanım masada olmamış yemeklerini savunuyor.
Yani kendi günlerini geçtikleri için tabii ki bana şu an saldıracaklar. Halbuki ben onun gününde ona o kadar saldırmadım. Hataları da olduğu halde. Alabaşı yoktu mesela, içine elma doğramış. Biz olsun ne olacak kadın, hani onun hatası değil ki deyip geçiştirdik ama şu an o bana aşırı derecede yükleniyor.
Pişman mısınız?
Pişmanım evet, keşke daha fazla yüklenseydim dün. Eleştirecekler tabii ki de eleştirecekler ama ben de sesimi kesmeyeceğim. Onlara karşı haksız oldukları yerde haksız olduklarını söyleyeceğim.
Hadi o zaman çorbanızı servis edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.